Arkadaşlar evime bir tane daha misafir girdi. Şimdi oraya, aha, geliyor. Geliyor. Çok tatlı. Şimdi ışıktan belli olmuyor. Aa, küçük bir adult değil. Minik bir tane girdi. Çok tatlı. Evime girmiş. Camdan girmiş bir yerden, camdan bir yerden atlamış içeri. Ee, iki gündür burada. Ee, ve gitmedi yani. Çok güzel. Çok tatlı. Yakalamadım. Kalsın dedim. Böyle bahçeli bir eviniz varsa mutlaka bu iş oluyor. Yani bir şekilde giriyor. Yani nasıl olduğunu siz de bilmiyorsunuz ama bir şekilde giriyor. Buradaki ölü böcekleri yiyordu baktığımda. Acaba gelmiş midir diye baktım. Burada ölü böcekleri yiyordu. Zaten eve bir kez girmişliği vardı. Bu da ikinci kez oldu. Yakalamakla uğraşmak istemiyorum. Yani gece vakti oldu. İvan'ı şimdi rahatsız etmek istemiyorum. Zaten yarın da gideceğiz. Bu burada ölür. Ben bunun bir çaresine bakarım. Ya böyle çok güzel bir e, Türk gekosu. Şöyle yakın çekeyim. Allah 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 Allah. Çok güzel. Bakın çok güzel duruyor. Evime girdi. Ah. Merhaba. <laughs> Çok tatlı. Bunun kapak fotoğrafı yapacağım. Ah, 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 ah. Yere atladı. Gitti. Allah. Gitti. Yere atladı. Hayvan atıldan atılgan. Yere atladı. Arkadaşlar yere atladı ya. Neyse videomuzu burada bitirelim. Görmüş olduk. Onu ben bugün yarın bir şekilde hallederim. Buradan çıkartırım. Zaten gideceğim. Burada ölür. Bay bay.